Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün kabine toplantısı var ve bu kabine toplantısı ek atamayı da bayağı bir ilgilendiren durum. Peki bunu neden söylüyoruz, ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Lütfen ek atama için beğenin ve abone olun. Hadi şundan sizlere bahsedelim. Şimdi kabine toplantısı var bugün. Evet, belki kabine toplantısının ana maddeleri arasında ek atama, öğretmenlere atama belki yok ama şöyle de bir önemli bir şey var. Bu kabine toplantıları önemli çünkü bütün bakanlar bir araya geliyor. Yani bir istişare oluyor. Örnek veriyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'na ek atama ile ilgili şikayetler çok fazlaysa burada şu anki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuyor. Diyor ki hocam böyle böyle işte ek atama konusu vesaire sunuluyor ve toplantı içerisinde bir istişare yapılıyor. Maliye Bakanlığı'yla görüşülüyor ki işte ücretler nasıl olacak vesaire. Yani her şey aslında kısacası görüşülüp bununla alakalı bir karar alınıyor. Tabii ki bu karar her toplantının ardından hemen açıklanamaz. Çünkü bunun için bir süre verilir. İşte örnek veriyorum bir hafta, iki hafta. Ondan sonraki kabinede de açıklanır. O yüzden dediğimiz gibi şunu söyleyelim ki bu kabine toplantısı da ek atama adına önemli. Çünkü kabine içerisinde bizim bilmediğimiz konuşmalar, ek atama adına yine konuşmalar yaşanabilir mi? Kesinlikle yaşanabilir ve yaşanmasıyla birlikte ek atama konusu geçtiği gibi de kabineden sonra açıklanmaz. Bu bir sonraki toplantıda açıklanabilir veya toplantı bittikten sonra işte 2 gün sonra, 3 gün sonra, 5 gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan yine açıklayabilir. O yüzden kabine toplantılarının önemli olduğunu da öğretmenlerimize söylüyoruz arkadaşlar. Yine ek atamaya Twitter'dan vesaire destek olalım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.